Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Defne ile birlikte, Defne çok sabırsızsın şu an. Defne ile birlikte ne yapıyoruz?
Yumurta pişir.
Yumurta pişiriyoruz, kahvaltı hazırlıyoruz Defne'ye.
Bu mu? Bu mu?
Defne şu an ocağı yakmak istiyor ısrarla.
Bu mu?
Hangisi? Evet. Normalde çocuklar ocağı ellemezler Defne. Ama tabii şimdi ben senin yanında olduğum için hep ikimiz birlikte yaptık. Evet. Şimdi yumurtanın haşlanmasını bekleyeceğiz. Böyle bir kaynasın. Güzelce haşlandıktan sonra...
Sıcak. Geçen ben mısır kızartmıştım. Bir anda eridim. Elim yaralandı.
Sen geçen gün mısır yapmıştın, bir anda elin yaralandı. Niye öyle oldu sence? Çünkü sen şey yapmış olabilir misin? Sıcağı annene söylemeden dokunmuş olabilir misin? Öyle oldu bence.
Annem de benimle dokundu.
Ama ben başkayım, sen birden elini içine soktun. Senle ben aynı değiliz.
Hayır, elimin içine koymadım böyle. Böyle yaptım.
E tam ne fark ediyor? Ha öyle ha öyle, sıcak sonuçta.
Akşam da bence şey yap. Anne odayı aç.
Ne açayım orada? Tamam.
Bu dolabı.
Bu dolabı açayım. Evet.
Bence şu pek bizi yiyelim.
O pekmez değil, bal. Pekmez bu. Bak şurada Defne pekmez.
Onu değil.
Olur. Dur ben sana yardım edeyim. Böyle yumurtanın haşlanmasını mı bekleyeceğiz burada? Bence öyle bekleyişe gerek yok şu an bir de sana.
Bekleyelim. Çünkü pişmedi.
Biliyorum pişmediğini ama daha pişmesine çok var.
Anne, şu eve baksana.
Efendim. Neresi orası Defne?
Yangın evi.
Orası neresi Defne?
Ha?
Yangın evi mi? Ne yangını Defne?
Evet, bak yukarıda, bak yukarıda.
O bizim tatile gittiğimiz yer. O tatile gittiğimiz yer değil mi?
O mu?
Evet, orası o. Ha, birazcık böyle karanlıkta çekilmiş diye, ışık yanıyormuş, vibe'ı verilmiş diye Defne buranın yangın yeri olduğunu düşünüyor. <laughs> Öyle bir şey yok Defne, tamam mı? Öyle yangın olmaz.
Anne o zaten gerçek değil. O onca dolabı yapıştırıyor.
Evet, ne o? Dolaba yapıştırılan şeylere ne söyleniyor? Hadi yeni bir şey öğrenelim bugün. Ne söyleniyor dolaba yapıştırılanlara?
Bir tane magnet.
Magnet. Evet, o magnet. Defne küçük olduğu için daha bazı şeyleri bilmiyor.
Bir tane o aslanı kim vermişti söyleyeyim mi?
Öğreniyor. Kim?
Bir tane bebeğe gitmiştik, o vardı.
Evet. Ha, bir tane bebeğe gittik.
O vardı.
Yeni doğan bebeğe.
Evet. O var.
Annesinin hediyesi. Evet. Üzerine yazıyor. İyi ki doğdun yazıyor.
Evet. İyi ki doğdun. Ne diyor?
Aslan.
Aslan.
Evet.
İyi ki doğdun. O bebeğin adı neydi?
Aslan da işte. Bebeğin adını Aslan koymuşlardı.
Aslan.
Evet.
Bebeğin adı Aslan.
Evet anneciğim. Bebeğin adını Aslan koymuşlardı. Böyle bekleyecek misin bunu?
Ha?
Öyle bekleyecek misin onu?
Bir tane bebek olunca bir bölümü. Anne, o ne? Babam birine ket almış.
Baban nasıl gördün Defne? İnanmıyorum Defne.
Mavi. Anne mavi bak.
<laughs> Nasıl gördün ya?
Mavi bak.
Evet, Defne'ye ne alınmış?
Bak.
Arkadaşlar sizce bu ne?
Anne.
İşte bu.
Bu ne?
Vermem.
Anne bir tane, iki tane zaten. İki tane.
Vermem.
Hayır. Anne.
Vermem.
Anne. Anne. Anne.
Vermem.
Anne. Anne bak zaten iki tane.
Vermem.
İki tane ya. İki tane bak, bu da senin olacak.
Yok, ben onu da istiyorum. Versen onu da. Ben seninle paylaşmak istemiyorum.
Aa, bu ekşi ya. Sen böyle yapıyorsun.
Ne?
Ekşi.
Yok, sen niye böyle yapmıyorsun o zaman?
Yapmıyorum ben bu sakızları çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum ama.
Yiyeceğim.
Hayır hayır, şu an yiyemezsin. Kahvaltı yapacağız Defne, lütfen verir misin onu?
Tamam. Ana onu o yok.
Sakızın düştü.
Kırılmamış, kırılmamış.
Kırıldı bence bu arada.
Kırılmadı.
Bakayım.
Bakayım.
Tamam, şimdi şöyle bir kaldıralım. Hadi gel sen burada bekle bence yumurtanın pişmesini, gel.
Hayır. Ben de burada duracağım. Senin gibi aynı. Ben de aynı olacağım.
Sen anne mi olacaksın?
Evet.
O zaman ben içeriye gideyim, sen bana kahvaltı hazırla.
Sen de kardeşimsin.
Ben senin kardeşin miyim? Annen kim o zaman?
Ben.
Kardeşim denmez ona Defne. Kızımsın deseydin bari.
Kızımsın sen de.
Annelerle sen anne olursan, ben de sen olursan biz kardeş mi olmuş oluruz? Hayır. Anne kız olmuş oluruz.
Bir tane. Evet. Anne.
He.
Onu bir yemek yiyeyim, onu sonra yeriz değil mi?
Evet.
Yorumları yapmayın, bildiğimi etmeyi unutmayın, sizi kapatıyor.
Evet arkadaşlar, Defne bakın size kalp atıyor. Biz uzun zamandır video çekmeyi bırakmıştık.
Evet, şimdi abone olmadılar bana.
Ama abone olmadılar mı sana?
Hayır, bana 2 tane abone oldular.
Kaç tane?
2 tane.
Sen kaç tane istiyorsun?
5 tane.
Defne 5 tane istiyormuş arkadaşlar. Siz ama 2 tane olmuşsunuz.
Evet. Ama yarın büyük büyük çekeceğiz.
Yarın bir sürü mü çekeceğiz? Evet, biz bu aralar video çekmeyi bırakmıştık.
Evet, Sultan'la birlikte oyu yapmıştık.
Evet, şimdi bugün yeniden bir geri dönüş oldu bizim için. Bol bol beğeni gelirse ve nereye gitmiştik?
Ya geçen nereye gitmiştik? Bioport'a.
Viaport'a gitmiştik.
Onunla değil mi?
Alışveriş merkezine. Evet.
Sultan'la Mavi'yle Menekşe'yle
Evet. Evet. Ne yaptık? Neler yaptık?
kahve içtik.
Daha sonra
Sonra da bir tane koltuk vardı, oturduk, kahve içiyorduk. Bir anda elim bir tane sandalye sıkıştı.
nasıl sıkıştı acaba? Sen çok yaramazlık yapmış olabilir misin? Ay. Yine düşüyordu bu kız. Sen sanki çok yaramazsın ama Defne.
Ay düşmedi. Buraya sıkıştı sadece.
Ha, böyle sıkıştı. Ama sen biraz yaramaz oldun sanki. Böyle yaramazsın sanki sen.
Pişti.
Hayır, birazcık daha kaynaması lazım. İlk kaynadığı zaman pişmiş olmuyor. Biraz çok kaynaması lazım.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Evet. Arkadaşlar Defne'yi seviyor musunuz?
Seviyorsanız abone olmayı, ne yapmayın.
Evet.
Onu benim babam vardı. Bir tane cip aldı, bir tane sakız almış.
Bir tane cips aldı, bir tane sakız mı aldı baba? He.
Onu, o sakızı kim aldı?
Kim aldı?
Baba. O cipi de baba aldı. Onu baba aldı, ona baba aldı.
Ama sen çok abur cubur yiyorsun bence.
Yemekte ben onları çok seviyorum.
Sevebilirsin ama sen çok fazla yiyorsun sanki. Sürekli bir abur cubur yeme isteğin var Defne. Aa, bu da ne? Bu da ne?
Hasta
Hasta mı oldu? O zaman ne yapalım?
değil mi?
Hastaneye götürelim bence seni. Hastaneye götürelim seni, olur mu? Ama hasta olduğunu söylüyorsun.
Ben hasta çorba içtim. Bir de ilacımı içeceğim.
Hasta çorbası içeceksin. Hasta çorbası ve ilacını içeceksin. He. Böyle mi iyileşiyorsun?
Hı.
Anladım.
Ben de pişti ya. Elim mi?
İlk defa şu an senin sayende Defne yumurtanın pişmesini böyle başında bekliyorum.
Sıcak. Sıcak mı?
Hayır, pişmedi anneciğim. Biraz çok kaynaması lazım. Daha yeni kaynamaya başladı zaten.
Başka ne yemek istersin yanında yavrucuğum? Ha?
Peynir.
Peynir. Tamam, peynir. Peynir değil, peynir.
Peynir.
Evet. Tamam. Ama benim kızım çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Defne peynir de yiyecek. Yumurtasını da yiyecek. Kocaman bir kız olup sonra ne olacak? Yukarıya kadar büyüyeceksin. Sonra nereye gideceksin?
Okula
Okulda mesela ne hayal ediyorsun? Neler yapmak istiyorsun?
bir tane bir kelebek olmak istiyorum.
Kelebek mi olmak istiyorsun?
Evet. Sonra da bir tane boyama yapmak istiyorum.
Ha, kelebek olmak istiyorsun, boyama yapmak istiyorsun.
Evet. Yazı yazmak istiyorum.
Vay, evet, başka?
Hiçbir şey.
Zaten bunları öğrenirsen güzel şeyler öğrenmiş oluyorsun.
Ben 1, 2'yi öğrendim.
Evet biliyorum, sayıları öğrendi. Ama Defne'ye babası çok güzel bir defter aldı arkadaşlar. Ama Defne orada yazıları yazmıyor. Neden?
İstemiyorum. Hep telefon istiyorum.
Aa, bir de söylüyorsun.
Telefon istiyorum.
Bir de söylüyor musun? Bir de söyle Defne.
Ana ayağımıza boyu koyarsak yanır.
Yani senin ayağını da oraya koymaman gerekiyor bu arada. Ya.
Koymadım ki. Şaka yaptım.
Ha, şaka yapıyorsun. Çok korktum koyacaksın diye Defne.
Bak nasıl zıplayacağız. 1, 2.
Al işte, böyle yaramaz bir kız bu kız.
<laughs>
Böyle yaramaz bir kız bu kız.
Hopluyor zıplıyor, hopluyor zıplıyor.
Hopluyorsun, zıplıyorsun.
Bizi abone olmayı yapmayın. Siz de böyle yemek yapıyor musunuz? Abone olun.
Evet. Yani yorumlara yazın demek istedi arkadaşlar. Ama Defne arkadaşları söz verecek, artık çok telefon izlemeyecek, olur mu? Artık çok telefon izlemek yok olsun. Tuvaleti mi geldi senin sanki bir?
Aa, boya kaşınıyor.
Ha, kaşındın. Tamam. Şunu büyük yere mi alsaydık ya, biraz daha hızlı kaynaması için.
Hayır hayır, çok çok.
Şöyle büyük gözü alalım.
Bak büyük bu bence.
Daha hızlı pişsin diye bu.
Sen de onu tak, elin yakmasın.
Şunu mu takayım? Elde. Ha. Olur Defne.
Biz geçen gün bir de video çekmediğimiz zamanlarda Defne ile birlikte düğüne gitmiştik.
Evet. Bir de abimin de bir tane yolma park vardı. Sonra Suzan'la birlikte elimizi tutmuştuk, sallanmıştık.
Gerçekten mi?
Evet, resim çekmiştik. Hem de videomu atmıştım.
Tamam. Daha sonra değişik bir video ile karşınızda olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Defne şimdi kahvaltısını yapsın.
Evet, ama bizim yorum.
Tamam ama Defne'ye yorum yazın lütfen. Bakın Defne yorum yazılmasını istiyor, tamam mı? Hadi bay bay.
Beni saçımı çok, çok uzun beğenirseniz bize yağ patlıyor.
Tamam. Haydi bay bay.